Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl internet şifresini kıracağımızı göstereceğim. Öncelikle Play Store'a giriyoruz. Şu arama boşluğuna yazılmış zaten, tekrardan yazayım. Router Keygen yazıyoruz arkadaşlar. Şu gelene giriyoruz arkadaşlar. Şu yükle kabul ete basıyoruz arkadaşlar. İndiriyoruz. İndirdikten sonra size nasıl olacağını açıklayacağım arkadaşlar. İndirsin bir. Arkadaşlar eğer bilgisayar kullanıyorsanız Google'da indirin. Play Store'dan indirmeyin. İndirdi. Aç'a basalım. Don't. Arkadaşlar şimdi turuncu olanlar %70, yani %100 değil de belki gösterme ihtimali var. Ama arkadaşlar şunların altındaki C4 2.6E 2.1F 2. Arkadaşlar iki noktalarına bakmayacaksınız. Bunlar işte gördüğünüz gibi ben Devrim Görkem Kara'ya bağlanıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi C4 6E 1F 4 D4 7H 4 8 4 8 yazdım arkadaşlar. Ve oldu da. Oldu arkadaşlar. Size de dediğim gibi kırmızılar %100 oluyor. Yeşiller ve kırmızılar %100 oluyor. Ama yeşiller modemde yazanlar. Bu kırmızılar hepsi doğru arkadaşlar. Şurada. Ama iki noktalarına saymayacaksınız arkadaşlar. Yeşil yok şu an arkadaşlar. Yeşil olduğunda da modemde yazan çıkıyor arkadaşlar. Deneyin siz. Kırmızı çıkmazsa yeşili deneyin. Yeşil çıkmazsa turuncu. Üçünü de deneyin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi akşamlar ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Lütfen diyorum. İyi akşamlar.